Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde kimyasal tepkimeleri işleyeceğiz. Kimyasal değişimin gerçekleştiğinde madde atomlarına ne olduğunu, kimyasal tepkimeler sonucunda nelerin oluşabileceğini öğreneceğiz. Hazırsanız dersimize geçelim. Kimyasal değişimlerde atomlar kimliğini değiştiriyordu, özelliğini değiştiriyordu ve bunun sonucunda yeni maddelerin oluştuğunu öğrenmiştik. Maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeleri oluşturma sürecine kimyasal tepkime denir. Maddelerin kimyasal değişime uğraması, bunun sonucunda yeni maddeler oluşturma sürecine kimyasal tepkime deniyormuş. Bütün kimyasal değişimler aynı zamanda kimyasal tepkimelerdir. Çünkü kimyasal değişimler kimyasal tepkime sonucunda oluşur. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddeler özelliklerini kaybeder. Tepkime sonucunda oluşan yeni madde kendisini oluşturan maddelerin özelliğini taşımaz. Kendisini oluşturan maddelerden farklıdır. Örneğin tuzun oluşumuna bakalım. Tuzu oluşturan sodyum yanıcı bir madde, klor ise zehirli bir maddedir. Tuza baktığımızda ne yanıcı ne de zehirlidir. Gördüğünüz gibi tuz kendisini oluşturan maddelerin özelliğini taşımıyor. Unutmuyoruz, tepkimeye giren maddeler özelliklerini kaybediyor. Yeni oluşan madde kendisini oluşturan maddelerin özelliğini taşımıyor. Kimyasal değişimlerde bazı olaylar gözlenebilir. Bunlar kimyasal değişimin yani kimyasal tepkimenin olduğunun göstergesidir. Isı çıkması, ışık çıkması veya gaz çıkışı, çökelti oluşumu, renk değişimi, bunların biri veya birkaçı kimyasal tepkimelerde gözlenebilir. Kimyasal tepkimeler tepkime denklemiyle ifade edilir. Tepkime denkleminde bir girenler bölümü bir de ürünler bölümü vardır. Girenler dediğimiz tepkimenin başından itibaren bulunan kimyasal değişime uğrayan maddelerdir. Ürünler ise giren maddelerin kimyasal değişime uğramasından sonra yeni oluşan maddelere de ürünler deniyor. Bakın burada kimyasal bir denklem görüyoruz. Altta ise bu denklemin modelini görüyoruz. Tepkimeye bir tane karbon, iki tane oksijen atomu girmiş. Bunun sonucunda karbondioksit oluşmuş. Burada gördüğümüz kısım girenler kısmı, buradaki ise ürünler kısmıdır.
Girenler kısmında birden fazla madde tepkimeye giriyorsa aralarına artı işareti koyarız. Aynı şekilde ürünler kısmında birden fazla madde oluşmuşsa, yani farklı farklı maddeler, aralarına artı işareti koyarsınız. Aşağıda da modelini görüyorsunuz. Modelde bir tane siyah atom, siyah atom karbonu temsil ediyor. Daha sonra iki tane pembe atom, bunlar da oksijeni temsil eder. Sonucunda karbondioksit oluşmuş. Tepkime denklemi kısaca aklınızda şu şekilde kalsın. Ok işaretinin sol tarafında kalan kısım girenler, sağ tarafında yani sivri ucunun olduğu yer ürünlerdir. Aralarına artı işareti koymamızın nedeni de farklı farklı maddeler tepkimeye giriyorsa da artı işareti koyuyoruz. Farklı farklı maddeler oluşmuşsa da yine aralarına artı işareti koyuyorsunuz. Kimyasal tepkimelerde girenlerin kütlesi zamanla azalır, ürünlerin kütlesi ise zamanla artar. Girenler kullanıldığı için miktarı azalacak, ürünler ise oluşan maddeler olduğu için miktarı artar. Girenleri ne kadar kullanırsak o kadar da ürün oluşur. Girenlerdeki azalma miktarı ürünlerdeki artma miktarına eşittir. Unutmayın, karşınıza çokça çıkacaktır. Girenlerin miktarı azalıyor, ürünlerin miktarı ise artıyor. Maddeler bir araya getirildiğinde her zaman kimyasal tepkime gerçekleşmez. Kimyasal tepkimenin gerçekleşebilmesi için atomların arasındaki bağların kırılması ve daha sonra yeni bağların oluşması gerekiyor. Arkadaşlar buraya baktığınızda turuncu atomla siyah atom arasında bağ var. Aynı zamanda pembe ve yeşil atom arasında bağlar bulunuyor. İlk önce bağlar kırıldı. Gördüğünüz gibi bağlar kırıldı ve atomlar farklı atomlarla bağ yaptı. Bunun sonucunda da yeni maddeler oluştu. Yeni maddeler oluştuğu için burada ne gerçekleşti? Kimyasal tepkime gerçekleşti. Kimyasal tepkime olabilmesi için bağ kırılması veya bağ oluşması gerekiyor. Bunun sonucunda da kimyasal bir tepkime oluşmuş oluyor. Bakalım burada bağ oluşması mı var yoksa bağ kırılması mı var? A ile B birbirinden ayrıyken tepkime sonucunda birbirleriyle bağ yapmışlar. Demek ki burada bağ oluşması var. Bu denklemde ise B ve C bağlı iken daha sonra birbirinden ayrılmış, yani bağ kopması veya bağ kırılması. Bu tepkimeye baktığımızda A ile B kendi arasında bağ yapıyor. C ise ayrı bir takılıyor. Yani C bunlarla bağ yapmıyor. Ayrı bir madde olarak duruyor. Tepkime sonucunda A B'den ayrılmış, B de C ile bağ yapmış. Gördüğünüz gibi ilk önce A ile B arasındaki bağın kopması gerekiyor. Daha sonra B ile C arasında yeni bir bağ oluşması gerekir. O zaman burada hem bağ kopması hem de bağ oluşması vardır.
Genelinde de ne vardır? Kimyasal bir tepkime gerçekleşmiştir. Konuyu özetlersek arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde atomlar yok olmuyordu ya da yeni atomlar oluşmuyordu. Sadece atomların arasındaki bağlar değişip başka atomlarla yeni bağlar yaparak farklı maddelerin oluşmasını sağlıyordu. Burada mor atomlar sarı atomla bağ yaparken burada yeşil atomla bağ yapmış. Aynı şekilde yeşil atomlar kendi aralarında bağ yaparken burada sarı atomla bağ yapmış. Ve burada gördüğünüz gibi bu maddeler buradaki maddelerden farklı özelliğe sahip. Bundan dolayı da burada kimyasal bir tepkime gerçekleşiyor. Kimyasal tepkimede bağlar kırılıyordu, yeni bağlar oluşuyordu. Yeni bağlar oluştuğu için de maddeler birbirinden farklı özelliklere sahip olurlar. İsterseniz bunu not alabilirsiniz. Kimyasal tepkimelerde korunan bazı özellikler vardır ve soru hazırlayan kişiler bunları çok sever. Kesinlikle sorarlar bunlardan. Birinci korunan özelliğimiz atomun cinsi. Kimyasal tepkimelerde girenlerdeki atomun cinsi ile ürünlerdeki atomun cinsi birbiriyle aynıdır. Bakın burada karbon, hidrojen ve oksijen atomundan oluşan maddeleri görüyoruz. Aynı şekilde yine ürünler kısmında karbon, hidrojen ve oksijen atomundan oluşan maddeleri görüyoruz. Atomun cinsi değişmez, atomun cinsi korunur. İkinci özelliğimiz atom sayısı. Girenlerin atom sayısıyla tepkime sonucunda oluşan maddelerin atom sayısı aynıdır. Girenler kısmında 2 tane azot, 6 tane hidrojen atomu girmiş. Sonucunda 2 tane azot, 6 tane hidrojenden oluşan yeni maddelerimiz oluşmuş. Burada 2 azot, 6 hidrojen vardı. Burada da 2 azot, 6 hidrojen var. Atomun sayısı korundu. Atomun sayısı değişmedi. Atomların cinsi ve sayısı değişmediği için atomların proton, nötron ve toplam elektron sayısı değişmez. Burada şuraya bir parantez açmak istiyorum. Toplam elektron sayısı değişmez ama atomların kendilerine ait elektron sayıları değişebilir. Örneğin karbon atomu elektron almıştır veya elektron vermiştir. Bundan dolayı elektron sayısı değişebilir. Ama buradaki toplam elektron sayısı değişmez. Buradaki toplam elektron sayısı yine değişmez. Diğer değişmeyen bir özelliğimiz kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunur, toplam kütle değişmez. Girenlerin kütlesi ile ürünlerin kütlesi birbirine eşittir. Girenlerde ne kadar madde harcadıysak harcadığımız miktar kadar ürünlerde de oluşum olacaktır. Diyelim ki 50 gram harcadık. O zaman 50 gramda ne oluşacak? Ürün oluşacak. Kimyasal tepkimelerde girenlerin miktarıyla ürünlerin miktarı birbirine eşit. Yani kimyasal tepkimelerde kütle korunuyor, kütle değişmiyor.
Bu kimyasal tepkimede 300.23 gram giren maddemiz varmış. Sonucunda 300.23 gram ürün oluşmuş. Gördüğünüz gibi toplam kütle değişmemiş. Girenlerin miktarı azalırken bu azalma miktarı ürünlerde artışa neden oluyor. Yani ürünlerin ne kadar oluştuğunu gösteriyor. Tepkimeye ne kadar giren varsa o kadar da ürün oluşur. Ve bunun sonucunda da toplam kütle değişmez. Sınavlarda hep dikkatsizlikten yanlış yaparsınız. Burada da dikkatsizlikten dolayı sizi yanlışa götürecek bir şeyin doğrusundan bahsetmek istiyorum. Ağzı açık kaplarda gaz tanecikleri uçup gittiği için kütle azalır gibi olur. Diyelim ki tepkimemiz gerçekleşti, girenler 110 gram olsun. Tepkime sonucunda bir miktar gaz dışarıya gitti gördüğünüz gibi ve 100 grama düştü. Siz diyorsunuz ki bunun sonucunda demek ki kimyasal tepkimede kütle değişmiştir. Kütle azalmıştır. Arkadaşlar kesinlikle kütle azalmadı. Girenler ne kadardı? 110 gram. Ürün miktarı şu anda 100 gram gözüküyor. Peki uçup giden gazı niye dahil etmiyoruz? O da sonuçta oluşan bir ürün değil mi? 10 gram gaz da uçup gitti ve toplam yine kaç oldu? 110 gram. Gördüğünüz gibi girenlerdeki miktarla ürünlerdeki miktar birbirine eşit oldu. Sonuçta toplam kütle değişmez. Ağzı açık kaplara çok dikkat edin. O kaplarda uçup giden gazlar vardır. O gazları biz hesaba katmak zorundayız. Sonuçta onlar da ürün olduğu için onların da kütlesini hesaba katmamız gerekiyor. Hesaba kattığımızda girenlerin kütlesiyle ürünlerin kütlesi birbirine eşit olur. Bir tane soru çözelim. Çok basit bir soru. 120 gram sirke, 15 gram karbonat tepkimeye girmiş. Bunun sonucunda oluşan ürün ne kadardır diyor. 120 gramla 15'i topladığımızda oluşan ürün 135 gram olacak. Şimdi size grafik soruları nasıl çözmeniz gerekiyor? Bundan bahsedeceğim. İlk önce grafiğe bakarak denklem yazmanız gerekir. Denklemi de şurada verdiğim cümleden yapacağız. Miktarı azalanlar giren, miktarı artanlar üründür. Bakıyorum X'in miktarı artmış. Demek ki bu ürünler kısmında olacak. Y ve Z'nin miktarı azalmış. Demek ki bunlar da girenler kısmında olacak. Bunu yazdıktan sonra şimdi ne kadar harcadık veya ne kadar oluştu bunlara bakalım. X sıfırdan başladı, 48'e geldi. Demek ki X'ten 48 gram oluşmuş. Girenleri ne yapıyorduk biz? Harcanan miktara bakıyorduk. Kullandığımız miktara bakıyorduk.
Y'nin miktarı başta 35'miş, sonra 12 kalmış. Demek ki biz 23 gram Y kullanmışız. Z'ye baktığımızda 30 gram Z varmış, sonra 5 grama düşmüş. Demek ki ben Z'den 25 gram kullanmışım. Gördüğünüz gibi 48 gram giren madde kullandım. Bunun sonucunda 48 gram ürün oluşmuş oldu. Girenlerin miktarıyla ürünlerin miktarı birbirine eşit oldu. Yukarıda bir kimyasal tepkimeye ait kütle zaman grafiği verilmiştir diyor. X maddesinin kütlesi kaç gramdır? İlk önce denklemi yazıyordum. Denklemin sol tarafında yer alanlar girenler, sağında yer alanlar ürünlerdi. Miktarı artanlar ürün, miktarı azalanlar girenler olacak. Baktığımda Z'nin miktarı artıyor, yani ürün. X ve Y'nin miktarı azalıyor. Bunlar da girenler olacak. Baktığımızda Z'den kaç gram oluşmuş? 25 gram. X ve Y'den ne kadar harcamışız? Bunu bulacağız. Y'den başta 15 gram varmış. Tamamını harcamışız. X'e baktığım zaman başta ne kadar olduğunu bilmiyorum ve ne kadar harcadığımı bulacağım. Ürünlerin miktarıyla girenlerin miktarı birbirine eşit olacaktı. Burası 25 gramsa buranın da 25 gram olması gerekir. O zaman X'ten 10 gramlık bir harcama yapmışım. Yanma tepkimesi nedir? Buna bakalım. Oksijen yakıcı bir gazdır. Bir maddenin oksijen gazıyla tepkimeye girerek yeni madde oluşturmasına yanma tepkimesi denir. Tepkimenin yanma tepkimesi olup olmadığını nasıl anlayacağız? Ben size şöyle bir tüyo vermek istiyorum. Oksijen girenler kısmında bulunuyorsa ve tek başına bulunuyorsa bu tepkimemiz yanma tepkimesidir. Bakın oksijen tek başına bulunuyor. Yanında başka bir element bulunmadığı için burası nedir? Yanma tepkimesidir. Aynı şekilde oksijen girenler kısmında ve tek başına bulunuyor. Yine bu da nedir? Yanma tepkimesi. Aynı şekilde bunlar da yanma tepkimesidir. Diyelim ki oksijen yine girenler kısmında olsun. Ama yanında böyle madde var. Yani element var. Başka bir element gelmiş. Arkadaşlar bu yanma tepkimesi değildir. Yanma tepkimesi olabilmesi için oksijenin girenler kısmında tek başına bulunması gerekiyor. Burada sayılar olabilir. Çok önemli değil. 3 olur, 5 olur, 6 olur. O kadar önemli değil. Girenler kısmında tek başına bulunuyorsa o zaman ne diyoruz? Yanma tepkimesidir. Yanma tepkimesinin sonucunda hem maddemiz, yeni bir maddemiz ortaya çıkar. Aynı zamanda ısı açığa çıkar. Tüm yanma tepkimelerinde ısı açığa çıkar ama alev açığa çıkmaz. Bizim aklımıza yanma deyince alevin de çıkabileceği geliyor ama bazı yanma tepkimelerinde alev açığa çıkmaz. Demir paslandığı zaman etrafına alev çıkmaz. Sonuçta oksijenle tepkimeye girdiği için de yanma tepkimesidir. Alev çıkmayan yanma tepkimesi oluyor.
Aynı şekilde solunum, bu da bir yanma tepkimesidir. Besinler oksijenle yakılarak bunun sonucunda karbondioksit, su açığa çıkar ve enerji açığa çıkar. Bu da alev olmadan alevin çıkmadığı bir yanma tepkimesine örnektir. Arkadaşlar ben size konuyu özetleyen, sorularda çözmenizi kolaylaştıracak bir tane özet tablo oluşturdum. İsterseniz bunun ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Kimyasal tepkimede değişmeyenler, korunanlar nelerdir? Atomun sayısı değişmez. Atomun cinsi veya diğer ismiyle atomun çeşidi değişmiyor. Toplam kütle değişmez. Toplam proton, nötron ve elektron sayısı değişmeyen özelliklerdir. Değişen özelliklere baktığımızda tepkimeye giren maddeler tüm özelliklerini kaybediyordu. Atomlar arasındaki bağlar değişebilir. Molekül sayısı değişebilir. Atomların elektron sayısı değişebilir. Şu ikisi arasındaki farkı söylemek istiyorum. Atomların elektron sayısı değişebilir dediğimiz nedir? Atomun kendine ait elektron sayısı değişebilir. Atom elektron vermiş olabilir veya almış olabilir. Ama tepkimedeki toplam elektron sayısı değişmez. Bir tane atomun kendine ait elektron sayısı değişebilir. Arkadaşlar burada bir kimyasal tepkime vermiş. Hangi özellikler korunmuştur diyor. Bakalım atomun sayısı demiş. Tepkimeye giren 3 tane yeşil atom, 1 tane mavi, 1 tane kırmızı var. Buraya baktığımızda 3 tane yeşil, 1 kırmızı, 1 mavi. Demek ki atomun sayısı değişmemiş, korunmuştur. Molekül sayısı dediğimiz, öncelikle molekül kavramı neydi? 2 ya da daha fazla atomun bir araya gelerek oluşturduğu kümeye molekül diyorduk. Bakın burada bu birinci molekül, buradaki ise ikinci molekül. Ürünler kısmına baktığımda sadece bir molekül var. Demek ki molekül sayısı değişmiş. Maddelerin özellikleri zaten değişirdi bu. Fiziksel halleri diyor. Fiziksel hallerine baktığımızda katı sıvı haldeyken ikisi de gaz oldu. Demek ki maddelerin fiziksel halleri değişmiş. Toplam kütle 50 artı 30'dan 80 gram, 45 artı 35'ten yine 80 gram. Toplam kütle değişmiyor. Atomun cinsi yeşil atom, mavi atom, kırmızı atom. Yeşil atom, kırmızı atom, mavi atom. Gördüğünüz gibi atomun cinsi de değişmemiştir. Dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Derslerimizden memnun kaldıysanız kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Anlamadığınız yer varsa da yorum kısmında belirtin. Kendinize iyi bakın. LGS'de başarılar.